Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Factory Outlet Simulator serimizin ilk bölümündeyiz. Bugün kendi mağazamızı açıp kendi özel baskılarla yaptığımız tasarımları, tasarım tarzı tişörtlerimizi mağazamıza yerleştirip satacağız. Bu arada unutmadan önce kanalımıza abone olan son 10 kişiye özel birkaç dakikalık, birkaç saniyelik saygı duruşu. Ulan saniyeleri bitmiyor ya. Neyse, teşekkür ediyorum abone olanlar için. Bu arada yorumlarınızı da yazın ki yorumları da bir sonraki bölümde göstereyim. Kameramızı da şöyle yerleştiğimize göre devam et desek acaba devam edemiyoruz. Çünkü yeni oyun ilk defa oynayacağımız için yükleniliyor. Ulan başlamışım çok güzel bir güne. Şimdi değiştir falan, beni öncelikle bir yönetsin bakalım. Open the door. Evet, geldim buraya. Oyun bana malı anlatır gibi yine anlatmaya başlıyor. Şimdi bana bir isim önerin, tamam mı? Bir mağaza ismi olsun ama hem bizi temsil etsin hem de güzel bir mağaza ismi olsun. Ben bunu geçici olarak Seko Outlet yazıyorum, tamam mı? Biraz kalitesiz oldu ama şöyle bir yazı, başlık rengi şöyle olsun. Çerçeve rengi şöyle olsun. Lan şu çok değişik oldu ya. Ne oğlum, yok olmaz. Ya idareten böyle olsun, zaten siz yorumlara söylersiniz o nasıl olacağını falan. Renk ve maşkanınsın senin, maşkanın da senin de. Tamam, böyle iyidir, iyi. Yazı fondu biraz sanki bir tık şey oldu ama. O iyi. Tamam, şimdi oldu. Vallahi oldu. Tamam. Evet, ilk görevimizi nihayeti şekilde güzel bir şekilde bitirmişiz. Tamam, şimdi buraya gel. Oğlum burası içeride mi? Aç. Tamam, açtım. Yeni görev, yeni görev, hızlı bir şekilde olursak sevinirim. Tamam. Bir lisans satın alın. Bilgisayar mağaza lisanslar. Mağaza lisans. Şu galiba olması lazım. Şunu alıyorum. Bunun lisansı anlaşma bedavadan aldım. Tamam, güzel. Oğlum lisans falan yemin ederim sıkıntı. Üretim için bir makine satın alın. Bilgisayar alışveriş iş makine. Bilgisayar alışveriş makine. Makine ne? İç mekan. Tamam. Makine. Tam şunu alıyorum galiba. Bu olması lazım. Siparişi onayla. Param ne kadar var bu arada? Ben niye paraya bakamıyorum? Önce eğitim iç mekan. Tamam, aldım. Makineyi fabrika zeminine yerleştir. Oyun sanki böyle biraz zorlaşmaya başlamıştır o. Şuraya ben sen bu makineyi ben buraya koyayım bir dakika. Niye bu tam düz olmuyor? Allah'ım. Allah'ım tam düz olmadı ama şimdi yeni görev, bilgisayar alışveriş ham maddeler. Ulan oğlum hassasiyetini ne kadar görmüyorum ha, yemin ederim var ya. Tamam baba gel başa. Bilgisayar alışveriş ham madde. Şimdi burada ne diyor? Bir renkli iplik, beyaz kumaş. Beyaz kumaş, şu renkli iplik de bu olması lazım. Onayla. Bunları bedava alabiliyorsak bence bizim için güzeldir yani. Sıfır paramız olmasına rağmen güzel alıyoruz. Forever makinede tişört yapın. Hani işli gelmedi. Değiştirsem biraz burada kal oğlum. Bizim markanın şeyini kötüleme. Reis ürünleri yerleştir. 20 beyaz tişört. Üretiyorum. Tişört. Reis şimdi ben bunları ürettim ya. Hani ben kendi falan baskı falan bir şeyler çizemiyor muyum? Yani kendi yazdığım şeyleri hiç, Allah'ım inşallah öyle bir şey yoktur. Allah'ım Allah'ım. Ya ananı yavradın ya. Hassasiyeti çok kötü ya. Bir dakika. Bilgisayar alışveriş iç mekan. Tamam, bir tane raf alacağım. Küçük tişört rafı. Heh, tamam şu. Arada da böyle çaktırmadan iki tane alırım. Yemedi. Tişört bölüm raf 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 raf. Bunu şöyle yapayım o zaman. Reis.
Tamam. Şimdi al yaptığımız tişörtleri yerleştirelim. Ulan yemin ederim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam sen şöyle kal. Bir dakika hocam, ben mağazam tasarım diyor ki kendi tasarım türü kaydedin. Bilgisayar mağazam tasarım. Aa tam galiba benim istediğim şey oldu. Bir dakika. Mağazam tasarım. Oy! Bak söyleyin nasıl bir şeyler tasarlayayım, böyle yorumlarda net bir şekilde yapın ki aynen o şekilde tasarlayayım ya. Tasarımıza bir ad verin ve kaydedin. Fırça boya. Baba bu işi yapıyor be. Fırça opaklığı bir dakika. Şimdi görsel olarak küçültemiyor muyum? Oğlum çok büyük oldu lan. Ya yemin ederim. Oğlum sen nesin ya? Görsel opaklığı bir dakika. Tamam bu kalsın. Aa resim yükle falan diyor. Beyler. Beyler. Bir kişinin yorumunu yazacağım lan. Bir kişinin yorumunu yapıp üstüne ekleyeceğim. Bak göreceksiniz. Bir güzel bir yorum atın. O yorumunuzu aynı tişörte baskılayacağım. Satacağım. Fırça boyutu, fırça opaklığı. Oğlum dur bunlar biraz sıkıntı oldu. Tamam bu böyle kalsın şimdi. Yeniyiz abi, yeniyiz, yapacak bir şey yok. Tamam yeni tasarım ad gerekiyor. Tamam Seko Special One. Bu bizim özel tişörtümüzdür. İlk şeyimizdir. Bir dakika çık buradan. Çık baba çık. Bir renkli bir renkli kumaş, bir ileri düzey desen kağıdı. Alışveriş. Ham madde. Diyor ki bir renkli ip, bir renkli kumaş, bir tane de diyor ileri düzey desen kağıdı. İleri düzey desen kağıdı. İleri düzey desen kağıdı. Yok ama ileri düzey desen kağıdını ben nereden bulacağım oğlum? İleri, ha tamam buldum buldum buldum. Aa, şunları al. Tamam şimdi şunu al. Kendi tasarımım nerede tasarımlar? Tamam şundan 20 tane üret hocam. Üret hocam. Aa çok iyiyim ya. Yemin ederim var ya kendi tişörtlerimizi tasarladık, bu kadar basit. Gel abi gel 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 gel. Bre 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 bre. Yalnız biraz yavaş mı? İnşallah 10 tane yapmadı. Hocam bu kendi tişörtlerimiz olduğu için bir tık pahalı olabilir, haberiniz olsun. Onun için ayırıyorum. Abi bir dakika sen şurada kalsana. Senin ecdadın ya orospu. Ben nasıl şey yapacağım? Ben nasıl şey yapacağım? Bir dakika, bilgisayar mağazam fiyat etiketi. Bilgisayar mağazam fiyat etiketi. Bilgisayar mağazam fiyat etiketi. Fiyat etiketi. Yaz indirimi. Black Friday. Kış indirimi. Bu arada tişörtler. Yaz indirimi. Bize maliyeti ne kadar ki? Tamam. Oğlum yaz %20 yaz indirimi indirdim ha. Black Friday. Kış indirimi sonbahar. Tatil indirimi. Tamam bir dakika oğlum dur. İptal et. Tatil indirimi. Tamam böyle biraz para kazanalım oğlum. Tamam şimdi buradan çık. İç mekan. Büyük tişört rafı. Önce eğitimi tamamlamamız lazım. Ya oğlum ne eğitimi ya? Ben tişörtlerimi satamayacaksam ne anlamı var? Reis vallahi yakıştıramıyorum ya. Open the door al sana. Allah'ım abla geldi galiba enişteye alacak. Bir dakika ben buradayım. Heh. Yalnız bedeni olmasa değişim var ya da yok, bilginiz olsun. Evet. Ver bakalım oğlum fiyatı düzleyeyim ya. Ay şu olay sıkıntı ya. Reis baş var mı? Aa yemiyor. Oğlum.
2 sent aldım, hakkını helal et. Bak şeyse sıkıntı yok, bir dahakine aldım. Yok, bilgisayar mağazam toptan siparişi. Buradan siparişler dünyanın her yerinden size uyguna gelir. Reis. Mağazam toptan satış. Teslimat süresi 46 dakika. Forever Blue T-shirt, ayrıntılar, fiyat. Ben ne yapacağım? Anlaştım. Bedava verecek mi bilmiyorum ama inşallah bedava verir. Ben oraya mı gideceğim şimdi? Bir dakika bari arabam var. Arabam varsa sürerim. Ama teslimatımız geldiği için yapacak şey yok, gideceğiz. İnşallah oyunun sesini fazla bastırmıyorsundur ibne. Biraz daha sesi kıstım, ne olur ne olmaz. Arabadan in. Bir alabilir miyim siparişimi? Satın al. Şunu mu satın alıyorum? K'ye basıyorum. Bir dakika. Gemiye yükle diyor. Aa, Forever 50 tane gemiye yüklemem lazım. 50 tane gemiye yüklemem lazım. Ama break sezon. Ya oğlum madem ki iş yapacağım niye böyle bir şey yapıyorsun ki, otomatik yükleme 35K. Tamam benim satış yapmam lazım kanka. Satış yapıp bol bol şey yapacağım. Bir tane galiba şikayetçi olan var bizden. Reis kusura bakma. Dükkanı boş bırakmışım, hemen geliyorum abi. Sikerim ben ya. Vallahi çalan olursa yemin ederim sıkıntı çıkar. Tamam. Barkodu söktüm. Ver hocam. Kart versenize ya. 3.34. Birkaç sen çalıyorum, hakkını helal et. Tamam. Aa, kart verdin, güzel. Kartı da bir kullanalım hocam. Toplam 8.33. Gönder gönder gönder. Bu mağazada yeterli lisan. Ya siktir git ya. Kıl dönmesi. 1.67 veriyorum ya. Oğlum bundan çarpamadım he. Parayı niye çarpamadım? Resmi olarak forever satışlarımız vardır. Yeah. Buna vereceğim. Toplam 1 sent çaldım. Helal et. Reis kart verdin ki çalmayayım. Oğlum sen ne şerefsizsin. 16.66 gönder. Ya oğlum yeni açmışız. İlk günümüz anasını. O diyor bunu bulamadım. Reis kart verme ya. 1-2 sent çarpıyorduk en azından kendimize. İndirim var anasını avradını. Yaz indirimi geldi. Tatil indirimi ya. Tamam. Ha niye koyamıyorum ya? Vallahi hiç sıkıntı. Reis benim 50 tane sipariş vermem lazım. Şimdi ben nasıl yapıyordum? Bir dakika bir dakika bir dakika. Mağazam lisans Forever 20. Tamam şunun lisansı bende. Lan bir dakika dur. Mağazam. Acaba direkt şuradan mı yapıyordum ya? Tasarımlar, lisanslar. Şundan üret. Yetersiz ham madde. Ha bir dakika, ham madde alacağım. Tamam. Reis. Alışveriş. Ham madde. Neredeydi lan? Bizim bir tane renkli iplikti. Beyaz kumaş mıydı? Bir renkli iplik vardı, onu biliyorum. Mavi kumaş. Siparişi onayladım. Oğlum inşallah doğru yapıyorum Allah'ım. Ha şundan üreteyim. Bundan 50 tane üretip direkt siparişi vermem lazım. Kargoya vereceğim. 40 dakikam var bu arada, zaman iyi. Mağazamız içinde yok, mağazamızı şimdi siktir et. Bir tane bundan, bir tane 50. Tüm paramı verdim bu arada. Allah'ım ya hero ya merro. Tamam şundan üret. Bol bol üret. Bol bol üret. Yapacak bir şey yok. Arabam nerede? Arabaya direkt yükleyeceğim galiba. İnşallah öyle bir şey olur ya. Tam yerleştirdim. Baba direkt toptan siparişine başladık oğlum. Eğer ki tutarsa çok güzel bir para gelebilir. Yalnız tutmasa büyük sıçış hikayesi <laughs> olabilir. Ama yapacağım diye düşünüyorum ya. Ya karanlık oldu. Herkes uyurken ben gece gece çalışıyordum. Niye? Para kasmak için. Kameramız çalışıyor. Hırsız mırsız gelmesin ha. Tamam yap.
Üret. Eğer ki buradan güzel para gelirse yarına çok güzel bir hazırlık yapabiliriz en azından. Yarına bol bol dükkan şeyimiz olur. Sen de şurada kal. Aa, ne onarması oğlum? Bozulma oğlum ya. İkide bir böyle bozulacaksan sıkıntı olur ha. Reis sen de gel son bir. Onu da alayım, bence hiçbir sıkıntım kalmaz. Bakayım acaba parayı verecek mi? Yani güzel bir para verecek mi daha doğrusu. Hadi gidelim karakola merkeze. <clears throat> Reis şunu al. Şunu al. Satsam daha mı kârdaydım acaba? Satsaydım galiba daha kârdaydım ya. 8'den satıyoruz 10. Reis yanlış yaptık. Ama para en azından yüklü bir para geldi elimize. Şimdi bundan sonraki süreçte de mağazayı yerleştiririz. Akşamları full bu ticaret işine gireriz. Ulan D tuşum çalışmıyor. Ara ara. Tamam. Şimdi buradan bir iki sipariş yapayım. Ona göre yeni güne geçelim. Şimdi renkli iplik, beyaz kumaş, siyah kumaş. Bundan da ver. Tamam. 3 tane aynen doğru aldım. Tamam, sıkıntı yok. Red tişört. Oğlum red tişört tamam var da ben niye yapamıyorum ki? Pantolonlar. Renkli iplik var. Renkli kumaş. Renkli kumaş. Allah kahretmesin seni ya. Ya zorla sinirlendiriyorsunuz beni. Neyse ama sıkıntı yok. Abi hangi madde? Beyaz kumaş, siyah kumaş, renkli kumaş. Tamam, bir tane bundan alırsam onaylanmışızdır. Bu kadar zor olmasaydı iyiydi aslında. Sıkıntı. Beyazdan bir tane daha alacağım çünkü beyazdan hiçbir zaman belli olmaz. Ne zaman neyin ne olacak. Oo siktir. Param varken bir tane raf alsaydım ya. Reis alışveriş. Gerçi doğru yerdeymişim, ben niye çıktım? İç mekan diyor. Büyük tişört rafı. 500 mü? Abi ciddi misin? Soyunma kabini küçük indirim resmi. Küçük indirim tabelası. Tamam siktir et. Şunu bir onarayım hocam. Onar. Allah'tan onarımı basite. Yemin ederim çok büyük sıkıntı yoksa. Bir tane daha beyaz yapıp ondan sonra dükkanı açayım artık. Bir tane renkli iplik, bir tane renkli. Abi beyaz kumaş ya, beyaz kumaş. Beyaz iyi gidiyor. İyi tükettiğimiz için beyaz yapacağız. Bu ne yeri ya? Düzenle. Aa oğlum. Lan oğlum tişörtlerimizi koyabiliyormuşuz. Bunların fiyatı biraz daha pahalı olacak, kusura bakma. Yakalan fiyat listesi neredeydi? Oğlum o yeri var ya. Tamam şimdi buldum. Yemin ederim ilkinde anlamadım. Bu arada benim kesim kendi özel tişörtlerimi ben o fiyata veremem. Kusura bakma. Kendi tişörtlerimi hiçbir şekilde o fiyata veremem. Fiyat listesi nerededir oğlum? Fiyatın listesinin de. Reis. Siktir et, buradan çık. Mağazama gel. Fiyat listesine geldiğimiz zaman mevcut fiyat. Oğlum benim tişörtüm ne alaka? Nerede lan? Tasarımlarım. Baba buna yaz indirimi mi uygulanır? 11. Tamam, yaz indirimi iyidir. Şimdi bugünü bitirelim. Hocam açtım, dükkanımız çok şık be. Yemin ederim dükkanımız çok şık. Bu arada şöyle bir durum var. Nereden bakıyordum lan ben ona? Toptan satış. Şimdi ne diyor? 50 tane Forever Blue T-shirt. 50 tane. 50 tane. 50 tane Red T-shirt. 190 tane. 190 tane yapabilir miyim? 190. Reis madem öyle vallahi girdim çok kötü bir olaya. Alışveriş ham madde. Renkli iplik 10 tane al. Aa, siparişi onayla. 190 tane şimdi bundan üreteceğim. Sıçtım. Efendim hoş geldiniz. Fiyat kart vermeniz daha iyidir bizim için. Çok teşekkür ediyorum. En azından fazla oyalanmamak adına bence bizim için mükemmel olabilir. Gönder. Oğlum çalarsanız yemin ederim hoplatırım ha. Yanlış anlamayın. Bak sevmiyorum öyle şeyleri. 19.47. 19.47. Gönder. Allah'ım versin.
Değişim var, iade yok. Beden değişimi var, sıkıntı yok. Rengi beğenmesiniz. Tekrardan değiştiririz. 16.66. Abi bir tane alma ya kanka. Yaz işte, indirim var. Senin ananı avradını. 2 sent yapıştırdım, kusura bakma, hakkını helal et. Oo, en pahalı en şık ürünümüz. Bu aralar çok iyi gidiyor. 11.66 ananın. Tamam. Şimdi bir dakika şuradan çık hocam. Biliyorum haklısınız. Haklısınız, çok haklısınız. Şunları yapmam lazım. Çok güzel bir iş teklifi aldım da. Geldim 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 geldim. Efendim kart. Çok teşekkür ederim. Bak şöyle olun canımı yiyin ya. 8.33. Gönder. Hızlı para kasmam lazım. Hızlı para kasmam lazım. Çünkü bu dükkanı yönetiyoruz yani ya. Reis 16.66. Vallahi sıkıntı. Gönder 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 gönder. Ha gidi ha gidi. Tam kart verdi bu da. 19.47. Keşke bir tane çalışan alamıyor muyum acaba ya? Olursa efsane olur. Reis kart mı veriyorsun? Tamam güzel olur. 8.33. Eyvallah, Allah'a emanetsin. Tamam bunu da sıktım. Acaba bunun süresi kaç yıldır? Oo, özel tasarım tişörtleri bir almış. Eyvallah eyvallah eyvallah. Teşekkür. Ne kadar vereceğim lan sana ben? 19.47. Oh, şunu şöyle şöyle şöyle. 4 oldu. 5. Oğlum az kalsın kendimi dolandırıyordum lan. Tamam gelin hocam gelin. O bulamadım. Kalmamış oğlum, bedeni kalmamış. Özel tasarım tişörtüm var, geri zekalı diyor. O bilmem Blue You Got tişört bulamadım. Siktir git. Kardeşim yani böyle bu kadar gerginlik yapmanızın bir manası yoktur diye düşünüyorum. Bak adam 3 tane almış kral, ben ne diyeceğim ki? Kart veriyor. Ulan dolandırılmama kadına ha. Bir dakika reis. 80. Sen Allah'a emanetsen. Bak bu kaç oldu? 30 oldu. Süremiz bu arada aşağıda gösteriyor. 38 dakikamız var. 16. Bu mağazada siktir git. Bu mağazada yeterli kasa yoksa. Para üstü. 33 ebenin. Ay aferin. Şöyle kart verin. Kart verin. Kart en azından biraz daha kısa sürüyor ya. Reis hemen geliyorum. Baba 40 oldu. Üret. Hemen efendim, hemen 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 hemen. Yerim ya Anadolu çocuğu oğlum. Parayı buldum. Parayı galiba güzel bir şekilde buldum. Akşamları toptan işine giriyoruz. Sabahlarda müşterilerimize bakıyoruz. Basit. Herkes için karlı bir durum. Tamam, şimdi biz bunlara hızlı bir şekilde üretmeye geçelim. Öncelikle siparişime bakayım kaç taneydi toplam. Şundan bir 5 tane daha alalım. Hatta 10 tane alacağım. Lazım olacak. Kaç tane oldu ya? 10, 20, 30, 40, 50, 60. Oha ya, daha çok var. 30 dakika kala bitirirsem iyi olur. Oğlum, acaba bu gerçekte yapılan makineler de bu kadar hızlı mı dolduruyor ya? Onu çok merak ediyorum. Oğlum böyle bir şey varsa yemin ederim efsane olur. Bak bugün tişörtlerimizi falan satamamışız ha. Hani bulamamıştın oğlum istediğin ya. Şerefsiz ya. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Üst taraf 80. Yani her sıra 80. Tamam. O zaman biz bir sıra daha dolduracağız. Oğlum makine yine bozulacak ya. Reis müşteri de yok. Şuralar falan ekstradan bir şey mi yapılıyor acaba? Mesela oğlum acaba çok mu büyüteceğiz biz burayı? Yani büyük bir marka mı olacağız?
End yol falan tarzı. Print yol. Üret üret üret. Daha yolumuz çok. Ama yalnız bundan sonra büyük bir para gelecek yani. Öyle de güzel bir yanı var. Bu arada çalışan falan da alabilecekmişiz, onu öğrendim. Kredi geri ödemeleri. Aa, kredi falan da çekebiliyorum. Günlük gider 250, günlük gelir 238, toplam ciro 500. Özel tişörtüm. Onu ben kendim tasarladım. Parası 3.68. Ne alaka lan? 3.86 pardon. Kart ver. Adamsın sen. 16.66. Fiyatlara bir tık indirimi kaçırsak mı artık lan? İndirim falan sıkıntı yok. Üret baba üret. Üretebildiğin kadar üret. Bol bol lazım bize. Oğlum adamın dibi lan. Adamın son iki harfi. 33.32. Baba adam memnun memnun. Bak kullanmış. Sağlam çıkmış. Bir daha almak istemiş. Mavi kalmadı bu arada bizde. 3.34. Kırmızı da kalmamış. Sadece beyaz kalmış. Baba gelen 2-3 tane alsa benim işim yaştır ha. Bu arada ben pantolon falan niye alamıyorum ya? Hocam sadece bunları mı satacağım? 27.80. Ben bir tane çalışan tutabilirsem, sadece ben iç arka kısımla ilgilenirsem var ya, efsane olur. O zaman parayı vururuz. Şu an sadece idareten vuruyoruz. Çaktırmadan. Alttan alttan. Ama bir gün o parayı vuracağım. Ne diyor lan bu? 1.67 ne kadar kötü. 8.33. Bu arada indirimi kaldıracağım. Daha iyi paralar vurabilmek adına. Oğlum evimde bak, dükkanımda sabahlıyorum biliyor musunuz? Gece gündüz çalışıyorum ama. Nerede lan 1.67? Anani. Reis tişörtümüz kalmadı oğlum. Nerede? Oo efendim bu size olmayabilir, haberiniz olsun. İadesi yoktur. Allah'a emanetsiniz. Allah'tan dükkanda biraz müşteri kalmadı. Kafa dinleyelim oğlum biraz. Gönder şunları. Hadi gidelim. Az kaldı paraya. Şimdi 1000 para gelecek galiba yanılmıyorsam. Size büyük para geliyor. Ananı avradını. Gemi nerede lan? Asiktir lan, gemi nerede oğlum? 75K satın al, tamam. Reis 75K mı? <clears throat> Ben yemin ederim böyle bir şey beklemiyordum ha. E şimdi ben bunu nasıl satacağım ki kanka? Bu ne zaman gelecek ki mesela? Arabayı sıfırla diyor. Ya siktir ya, uçağı yükle diyor. Uçak yok, ben ortalıkta kaldım. Benim bu mallar ne olacak? Benim bu mallar ne olacak? Baba benim bu mallar ne olacak? Elimde mi kaldı yani bunlar? Seko Outlet mi yani? Oğlum herkes dükkana girip çıkıyor ya. Arabam orada. Herkes kırmızıya al. <laughs> Kırmızıya almaya gelmiş. Bunları hızlı bir şekilde göndereyim. Acil buraya bir düzen vereyim ya. Bu arada seviye 3'te olmak üzereyim. O da güzel bir şey aslında. Kredi kartı vermiş. 8.33 gönder. 3 tane almış Manita'ya galiba. Teşekkürler. 16.66. Az kalsın kendime geçiriyordum ama sıkıntı yok. Oy oy severiz. Tamam seviye 3'te oldum, güzel. Uçağı yükle. Oğlum acaba bu sağda gösterilen sayı rakam. Bir dakika hatta ben şöyle yapayım. Kamerayı şuraya getireyim. En azından siz daha iyi görürsünüz. Parayı falan da görürsünüz. Ben o özel tasarım tişörtümü nasıl yapıyordum ya? Onu şey yapamadım. Renkli kumaş aldım ya. 10 tane şundan üreteyim ya. Bu panel ve Tır da alabiliyormuşuz. Çok pahalı ama çok pahalı. Bir dakika, mağazama gel. Lisanslara gel. Off-Light Urban Pods. Oo, şunları alabiliyor muyum lan ben? Biz atlayalım şöyle bir günü bitirelim. Ulan tır niye gelmiyor onu anlamadım ya. Uçak mı ne? Şimdi biz bir tane daha ürün satabiliyoruz ya. Ona acil bir şekilde bakayım. Sen bir dakika şurada kal. Şunları bir 10 daha üret. Reis şimdi ben bunu aldım ya. Tamam onu aldım. Ben kasiyer alsam mı la? Fiyat etiketi, tasarım. Tasarım değil ya. Hava kargosu yükleme. Hava kargosu yükleme. Oğlum harita nerede? Hava kargosu falan ben göremedim oyunda. Bir dakika oyuna bakmam lazım mı acaba? Bilmiyorum ki hava kargosu nerede ki oğlum? Harita falan da yok oyunda. Ananı avradın. Ananı avradın yanlış. Yanlış yanlış paradan olabilirim. Çin'e göndereceğiz herhalde. Bunun başka bir açıklaması yok. Uçakla göndermem lazımmış ya. Ben de bir saattir burada bekliyoruz. Aslında bu görevi çoktan bitirmiştik. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı hızlı, hızlı ya. Baba geldim. Geldim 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 geldim. Şu tişörtleri gönder çabuk. Hızlı ol lan, hızlı ol. Zaten canım sıkın. Tamam. 870 ve 1K param var. Uçak kalkıyor çok da Babalar kaçar. Toptan işine girmesek mi acaba? Bir süre beklesek mi? Benim bir tane daha stand almam lazım. Onu biliyorum ama onun öncesinde şöyle bir şey yapayım. Lisanslar. Heh. Şunu renkli iplik, siyah kumaşım var. Zaten beyaz kumaşım var. Renkli iplik, renkli kumaş. Tamam. Yeni ürünler gelecek. Dükkanımıza öncelikle yeni ürünler gelecek ama onun öncesinde bir stand almam lazım. Büyük tişört rafı mı alsam acaba? Allah kahretmesin aldım. Mağazanın şöyle ortasına yerleştireceğim şunu. Ondan sonra yeni görevlerimize geçelim. Oraya sadece şey yapacağım. Bir dakika şuradan geri gel. Ham madde diyelim. Bize şimdi beyaz kumaşımız var. Renkli iplik lazım. Bir dakika bir dakika. Hatta şöyle garanti olsun diye şey yapmayalım. Renkli iplik. Hepsine renkli iplik, siyah kumaş falan bunlar tamam. 10 tane bir dakika. 6 tane renkli iplik alalım o zaman. Hatta 10 tane daha alabiliriz. Bekle onu ayarlayacağım şimdi. Renkli iplik, beyaz kumaş, renkli tamam. Renkli iplik şundan bir 4. Baya para harcadık ama bir sebebi var. Hocam üret. Makine bir tane daha alabiliyor muyum acaba? Makine kaç TL? Kaç para? Ya siklet makineyi siklet. Bunları hızlı bir şekilde üretelim. Aa oğlum madem açabiliyorduk. Niye böyle bir şey oldu ya? Üret üret. Hadi hızlı üretime geç. Bakalım bu arada bunların fiyatı ne kadar? Aa renkli iplik kalmadı mı oğlum? Aldım ya lan. Kaç tane alacağım? Lan oğlum renkli iplik aldım ama ben. Ananı avradın ha. Her şeyde kaç tane yiyor oğlum? Siyah iplik, renkli kumaş, renkli kumaş, siyah iplik. Ya şunlar değil şu an için. Siyah üret. Bunların fiyatlarını da düzenlemem lazım. İnşallah daha yüksek satıyorum. Bu sefer indirimsiz satacağım oğlum bunları. Reis bir tane daha üret bundan.
Bakayım kaç tane harcıyor? 2 tane yaptık mesela. Stokta 8 tam doğru oğlum. Ben nerede yanlış yaptım onu anlamadım. Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kırmızıyı da buraya yerleştireceğim. Ve bunlara da geçsem mi acaba yoksa bunlardan vaz mı geçsem onu tam bilemedim. Emin değilim. Hocam tamir et şunu. Bu arada yavaş yavaş bölümümüzün de sonuna yaklaşıyoruz. Haberiniz olsun. Bize bir tane daha kırmızı üret. O sarı falan da onları da yapacağım. Lan ben yanlış mı yaptım? Allah seni kahretmesin. Ve Allah seni yanlış yerleştirdim ya. Ben de diyorum ne kadar güzel şey oluyor. Siyah kumaş lazım. Vallahi yanlış yaptım ya. Ulan siyah iplikmiş. Allah kahretmesin, yaptım paramı harcadım ya. Heh, şimdi oldu ya. Biz sabahtandır yanlış yapıyormuşuz. Biz bir tane de bundan üret. Tamam şunu da şuraya yerleştirsem mük olur. Ya şöyle bir şey yaptık. Kırmızı biraz elinde fazla oldu. En azından bir şey yaparız. Adını unuttum. Bunlar şurada kalsın. Yani stoğumuzda var demek istiyoruz. Ya. Burada o imajı veriyoruz. Şurada kalsın kırmızılarımız burada. Bunların fiyat şeyini birazdan düzenleyeceğim. Buraya da beyaz bir de mavi lazım. Beyaz mavi. Hocam beyazdan üret. Ondan sonra maviyi de üretelim. İşimiz bitiyor. Bir tane çalışan tutup devam ediyoruz. Bir tane mavi üret hocam. İşimiz bitsin. Ve sadece şunu merak ettim. Bu kim? Sürekli burada sabit duruyor. Merak ettim onun için. Konuş. Aa, bunda daha ucuzmuş oğlum. Tamam. Bundan değil de daha pahalıymış değil mi bunlar? Görmüyorum ki 10 dolar bu diyor. O zaman uygun olanı alırız. Kara borsacı gibi bir şey ya. Hocam şunu da al bakalım hızlı bir şekilde. Nice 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 nice. Very very good. Mağazam fiyat etiketi listeleri, özel tasarımlar değil. Ortalama fiyat. Tamam şöyledir. Mevcut fiyatı. Oğlum böyle yaptığımızdan daha karlı. Birkaç sene daha kârdayız. İndirimli fiyat. Tamam şöyle iyidir. O zaman şöyle kalsın fiyatlarımız. Bir dakika, özel tasarım. Aa, buna yok. Buna iptal. Buna öyle özel şeyler yok. Lan oğlum hepsini niye iptal ediyorsun ya? Tatil indirimi tamam. Şimdi gel buraya. Bize bir tane de eleman lazım. Çalışanlar. Kasiyer. Reis. İşe aldım. Dükkanı açıyorum. Tamam. Bugünü klas ve güzel bir şekilde bitirdik. Şimdi bizim çalışanımız gelmesi lazım. Çalışan nerede? Kasiyer. Kasiyer. Senin kasiyer lazım. Kasiyer lazım. Kasiyer lazım. Yani kasiyer oğlum. Baba senin gibi kasiyerim ben tamam. Kasiyer nerede ya? Allah'ın cezası ya. Ver 8.33. Vallahi saymam artık abi. Bu ne oğlum? Kasiyer alıyoruz yerinde yok. Ha? Baba Allah'a emanet. Fiyat listesine bakacağım ha. Yemin ederim bir sıkıntı görürsen hoplatırım ben hani. Oo, özel tasarım tişörtlerimize bayağı bir talip var. Special one yani kardeşim. Bak şunlar şu açıdan iyi. Sürekli gözümüzün önünde bittiği anda hemen doldurabiliyoruz. Hadi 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 hadi. Fiyat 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 fiyat. Bakıyorum ha Allah'ıma kitabıma eksik alırsan. Bir de güzel konuş geri zekalı. İade yok bak, değişim var. Senin ananı avradına.
Ne aldım ben şimdi lan? Oğlum hırsız falan olayı da varmış ya. Sıçtık. Tişörtlerimiz çabuk eksiliyor. Şu Special One iyi iş yapıyor he. Satıyoruz. Toptanlara bakayım. Güzel bir toptan şeyimiz var mı acaba ya? Toptan satış diyor ki teslimat süresi. Bunu verdik ya oğlum. Forever maviden 190 tane. Oy. Teklif offline. Aa, şu Forever aslında şu olabilir de. Bekle, bunu artık bir sonraki bölümde bakarız. Efendim hoş geldin. Burada yeterli soyma... Aa, soyma kabini mi alsam? Bir dakika. Param var. Çık buradan. Mağazam. Ananı avradım. Bir dakika, yanlış oldu. Borsa, alışveriş. Buradan çok iç mekan. Soyunma kabini çok pahalı oğlum. Siktir edin soyunma kabinini. Işıkları da açtım. Buraya bakayım hocam. Günlük gider. Toplam ciro, günlük gelir. Nasıl 9 dolar oğlum? Oğlum özel spesiyal koleksiyonum bitiyor ha. Seko Special One. Adam yapıyor oğlum. Bu işi yapıyor. Lan neyimiz kalmamış. Tamam, bundan bayağı var. Siyahlar sanki gitmiyor ha bir tık. Böyle kalsın. Tamam, bu da böyle kalsın. Kırmızı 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 var mı bende fazladan? Bundan üretebiliyormuşum oğlum. Üretsene, zaten az kalmış elimizde, tükenmiş. Sarıdan sanki kimse almıyor. Tamam. Mavi iyi durumda. Şunlar. Tamam, şunu da atayım. Bitti galiba oğlum. Paraya baksana. Direkt parayı katladık he. Bak o kadar ürünümüz var, direkt parayı katladık. Bu kadar basit. Oyun ya, oyun ya. Yarısından fazlası mallarımız elimize. Eyvallah kral, eyvallah. Yemin ederim senden böyle bir performans beklemiyordum ama adamın dibisin. Evet arkadaşlar, bölümümüz buraya kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aynı zamanda hoşunuza gittiyse abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerimize ve serilerimize görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.